Hepinize merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi beş L G S sınavı bitti ve gerçekten zor bir sınavdı. Peki bu süreçte L G S iki bin yirmi beş sınavı zordu ama yüzdelik dilimleri nasıl olacak? Öğrenciler bu kadar zorlanmasına rağmen istediği liseye gidemeyecek mi? Yüzdelik dilimler yükselmeyecek mi? Yani iyiye gitmeyecek mi? Kötü mü olacak? Zorlaşacak mı? Tüm detayları aktaracağım. Sadece sonuna kadar izlemeyi, aynı zamanda abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Çünkü abone olup videoyu beğenirseniz daha fazla sizlere bu konu hakkında video çekeceğiz dostlar. Şunu söyleyeyim ilk başta. Evet, yanıldığımız konular oldu. Matematik üç seneden beri kolaylaşıyordu. Ve en son iki bin yirmi birde bu kadar zor olmuştu ve gerçekten iki bin yirmi bir yılına benzer bir matematik vardı. Yanıldığımız noktalar oldu. Yalan yok, kabulleniyoruz dostlar, sıkıntı yok ama biz zaten söylediğimizde de bunları tahmin olarak, yani tahmin ettiğimizde bu şekilde olacağını söylemiştik ama bu sene Milli Eğitim Bakanlığı ters köşe yaptı. Sizlere bunu da söylemiştik. Milli Eğitim Bakanlığı ters köşe de yapabilir demiştik. Ve gerçekten de ters köşe oldu dostlar. Feni kolaylaştırdı. üç seneden beri fen zorlaşıyordu ve tam olarak feni kolaylaştırdı. Matematiği de kolaylaştırırken zorlaştırdı. Şimdi neyse, konumuza geçelim biz yüzdelik dilim konusuna. Dostlar, bu sınavda herkes zorlandı. Sadece siz zorlanmadınız. Asla üzülmeyin. Ve sadece siz zorlanmadığınız için de haliyle şu anda sınav zor olduğundan dolayı yüzdelik dilimlerde düşecek. Yani düşecekten kastımız yükselecek aslında. İyi olacak. Biz bakmayın düşecek diyoruz da hani, e, dörtten üçe vesaire düşme yok. dörtten beş olur, altı olur bilemiyoruz. Bununla alakalı ayrıyetten video çekeceğiz çünkü ama, e, şu an bunu size açıklamak için söyleyelim. Yüzdelik dilimleri de sizinle beraber yükselecek dostlar. Yani siz örnek veriyorum işte, e, matematikten on beş doğru beklerken on doğru yaptıysanız emin olun yüzdelik dilimlerde bir o kadar, e, size yaklaşacak. Yani sıkıntı yok. İçiniz rahat olsun. Yüzdelik dilimlerle alakalı şunu söyleyelim. Mesela bir lise yüzde dört dilimle alıyorsa yüzde beş ile altı arasında olma ihtimali yüksek. Neden yüksek? Çünkü sınavın zorluğu da ona göreydi. Bakın, sınavın kolay olmamasını istiyorduk ama bu kadar da keşke çok zor olmasaydı. Gerçekten çok zordu. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, e, sorularına vesaire baktık, yayınlandı sayfasında baktık ve gerçekten zordu. Keşke böyle olmasaydı ama e, yüzdelik dilimlerle alakalı da yine bunu söyleyebilirim, rahatlıkla söyleyebilirim. Yüzdelik dilimler dostlar, bununla beraber sizinle birlikte iyi olacak. Yani şunu zannetmeyin. Ee, işte sınav çok zordu ama yüzdelik dilimleri hiç oynamayacak, geçen senelerdeki gibi olacak ve ben istediğim liseye gidemeyeceğim diye asla düşünmeyin. Çünkü sınav ne kadar zor olursa yüzdelik dilimde bir o kadar, e, yükseliyor. Yani dört ise beş oluyor, altı oluyor. Bir o kadar sizin istediğiniz liseye gitmeniz kolaylaşıyor. Bu konuda asla ama asla kendinize eziyet etmeyin, kendinizi üzmeyin. Tabii ki psikolojisi psikolojik olarak etkilenen öğrencilerimiz var. Bu gerçekten kötü bir şey. Çünkü öğrencilerimiz diyor ki hocam dershaneye gittik, okula gittik, işte sizin denemeleri çözdük, başka denemeler de çözdük, bir sürü para harcadık, bir sürü de zaman harcadık. Hani psikolojimiz alt üst oldu, gerçekten hayatımızı verdik derslere, şeylere diyor ama öğrenci diyor ki matematikten İşte on soru yapabildim. Bu inanılmaz kötü. Keşke Milli Eğitim Bakanlığı bu kadar zor sormasaydı. Gerçekten iyi değil. Ee, bu iyi bir şey değil açıkçası. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu kadar zor sorması iyi değil dostlar. Çünkü o kadar okuyup da anlayamayan yani yüz binlerce öğrenci var. Siz değilsiniz. Bundan emin olun. Şu an bu videoyu tek başınıza izliyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bugün matematikten çok kötü yaptım. Hayır, siz değil. Birçoğunuz, sınava gireninizin yüzde sekseni, yüzde doksanı matematikten zaten kötü yaptı. Yani bu videoyu sadece izleyip de sadece sen kötü değilsin. Anladınız mı? Sıkıntı yapmayın. Stres yapmayın. Dediğim gibi yüzdelik dilimlerle alakalı daha çok fazla araştırma yapacağız. Sadece bu videoda bir ana olarak söylemek istedik. Hani baştan ilk önce sizleri bilgilendirmek istedik. Yüzdelik dilimlerin böyle olacağını sizlere açıklamak istedik ama bir sonraki videoda da e, yüzdelik dilimlerin ne kadar düşeceği. Mesela yüzde birlik bir lisenin kaç olacağı, yüzde dörtlük bir lisenin kaç olacağı ile alakalı da ayrıyetten bir video çekeceğiz. Ama yüzdelik dilim düşecek. Bunda içiniz rahat olsun. Şimdi buna da inanmayan arkadaşlarımız olabilir. Çünkü sınavla alakalı birkaç e, yanıldığımız noktalar oldu. Bununla alakalı arkadaşlarımız hocam e, siz bunda yanıldınız, bunda da yanılırsınız diyebilir. Ama sıkıntı yok çünkü bu, bunu sadece ben söylemeyeceğim. Diğer izlediğiniz hocalarınız, diğer e, öğretmenleriniz vesaire yine yüzdelik dilimlerin düşeceğini zaten söyleyecektir. O nedenle e, bu konuda herhangi bir sıkıntı yok dostlar. Çünkü e, kaç seneden beri de zaten bunlarla alakalı içerik paylaşmaya devam ediyoruz. E, devam etmeye de çalışacağız sizinle birlikte. Sizin de desteklerinizle, ama dediğim gibi yüzdelik dilim konusunda bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tahminimizce de şunu söyleyeyim tekrardan. Mesela yüzde üçlük bir lise yüzde dört ile beş arasında kapatabilir. yüzde dört ile dört elli arasında diyelim. yüzde dört ila dört elli arasında vesaire bu sene kapatabilir. Yani yüzdelik dilimler yüzde bir ila bir buçuk civarlarında bir yükselişe geçebilir. Ee, tabii ki bu liseden liseye, aynı zamanda öğrencilerin yaptığı sonuçtan sonuca değişecektir. Bu da bir tahmin. Unutmayın. Yani ben bunu söyledim diye bu böyle olacak değil. Bu bir tahmin. Bu bizim bir tahminimiz ve genel olarak baktığımızda bu kötü bir şey değil. Zaten tahminimizce de e, düşünüyoruz ki böyle olacaktır. Çünkü dediğimiz gibi gerçekten ciddi anlamda bir zorluk vardı. Zaten biz bununla alakalı taban puanını, liselerin taban puanı ve yüzdelik dilimlerini çıkarttık. İl il, işte Bursa, İstanbul, Ankara, İzmir, bununla alakalı e, liselerin taban puanı ve yüzdelik dilimlerini de çıkarttık. Ayrıyetten onları da sizinle paylaşacağız. Dediğim gibi sadece yapmanız gereken takip etmeniz. Takip ederseniz bu süreçte bu konularda alakalı bilgilenirsiniz. Şimdi Türkçe zordu. Türkçe söylenene göre zordu. E, matematik dediğim gibi bakın tekrardan bunun da bir analizini yapalım. üç senedir matematik kolay.
Yani kolay dediğim, bakın şu kolay lafını da birazcık yanlış anladınız. Bu kolaylıktan kastımız iki bin yirmi dört yılından ziyade kolay diyorduk. Neyse, matematik her sene geçen senelere göre kolaylaştı son üç senedir. Ama bu sene matematik zorlaştı. Yani Milli Eğitim Bakanlığı üç sene kolaylaştırdı kolaylaştırdı. Bu sene de ters köşe yaptı. Feni e, Milli Eğitim Bakanlığı zorlaştırıyordu. Bu sene de ters köşe yapıp matematiği çok zorladı. Yani üç senenin hıncını aldı gerçekten ki zaten iki bin yirmi bir yılına benzedi. üç senenin e, sinirini aldı Milli Eğitim Bakanlığı diyelim. E, aynı zamanda Feni de kolaylaştırırken bu sene, pardon zorlaştırırken bu sene kolaylaştırdı. Sayısalda bu tarz sıkıntılar oldu. Din kültürüne baktığımızda soruların birazcık daha net olduğunu, din kültürünün birazcık daha en azından kolay olduğunu ama e, inkılabın da yine birazcık zorladığını e, görebiliyoruz. Gerçekten e, bu sene sıkıntılı bir sene oldu L G S iki bin yirmi beş açısından. Yani yaklaşık yirmi iki, L G S iki bin yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört seneleri gerçekten şanslı tayfaydı. Bu sene hiç şanslı bir tarafta değilsiniz maalesef. iki bin yirmi bir yılı en son zordu. iki bin yirmi bir yılı gerçekten çok zorladı iki bin yirmi bir. Bu sene yine iki bin yirmi birde mağdur olanlardan aslında biri oldunuz. Çünkü bu sene de iki bin yirmi bire yakın bir sınavdı. Gerçekten zordu. Gerçekten zordu. Ne olursa olsun, ne söylenirse söylensin zor bir sınavdı. Ama keşke böyle olmasaydı. Keşke öğrencilerin çözebileceği tarzda sorular olsaydı. Bu kadar zor sorulmaması, sorulmamalıydı diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bu düşüncelerinizi bahsedebilirsiniz. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizden bahsetmeyi unutmayınız. Düşüncelerinizi kesinlikle yazın. Sınavınız nasıl geçti yine yazmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Bizleri takip etmeye devam ediniz.